Merhaba sevgili seyircilerim. Oktay Usta'nın mutfağındasınız. Sizler için bugün güzel şöyle bir ana yemek hazırlayacağım. Ana yemeğimiz patatesli, tavuklu, soslu. Üzeri de kaşar peynirli olacak. Efendim burada kıymetli seyircilerim 7 tane büyük boy patatesim var. 3 parça tavuk göğüs. Şöyle biraz babacan olanlardan, büyüklerden şöyle. 2 soğan, 3 diş sarımsak, 2 yeşil biber, 4 domates. Sonrasında şuraya geldiğimizde 3 bardak süt. Sevgili seyircilerim bir çorba kaşığı un. Böyle kıvamlı koyu değil, akıcı kıvamda olacak. Bir kaşık tereyağı, toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, kaşar peyniri ve muskatla sos hazırlıyorum. Önce patateslerini soydum. Suyunu, kabuklarını soyduktan sonra suda bekletmek gerekiyor. Suda beklettiğimiz zaman patatesler kararmazlar. Sudan ayırırsak hemen kararma yapar kıymetli seyircilerim. Şimdi doğrama bölümüne geçeceğim. Yöntem nasıl olacak Oktay Usta derseniz mutfakta çareler tükenmez diyoruz. Bakayım şöyle sığarsa ölçüleri canım benim. Böyle olmadı. Tamam, problem yok. Şöyle alıyorum ve ince doğranmış ya da patatesler çok büyükse şöyle ikiye kesebilirsiniz. Kesiyor ve jet hızıyla doğruyorum. Hazır mıyız? Bismillahirrahmanirrahim. Patatesleri şu kalınlıkta kıymetli seyircilerim, bakın bu kalınlıklarda doğruyoruz. Doğradıktan sonra hemen burada pişireceğim kabın içine tuzunu veriyorum yeteri kadar. Hemen karabiber, üzerine zeytinyağı tatlandıracağız çünkü. Seviyorsanız biraz kimyon, biraz kekik koyabilirsiniz. Sevdiğiniz baharatlardan biberiye olur, fesleğen olur, hangisinden seviyorsanız. Şimdi hemen şöyle biraz da zeytinyağı verdim. Tuzunu, karabiberini koyduk. Çünkü buradaki karabiber karışık bakın. Beyaz, siyah, yeşil biber hepsi karışık bunun içinde. Ve şimdi baharatlar ile patatesi tuzuyla karıştırıyorum. En kolay yöntemle bir ana yemek hazırlıyorum. Misafir ağırlamada, çoluk çocuk böyle ailecek şöyle güzel bir lezzetli yemek yiyelim diye düşündüğünüz zaman hazırlayabileceğiniz bir yemek olacak. Hemen şöyle yayalım. Düzgün bir hale getiriyor. Fırınımız şu anda hazır. 190 derecede bekliyor. Patatesler kızarırken biz tavukları pişirmeye başlıyoruz.
Evet sevgili seyircilerim, soğan, sarımsak doğrandı. Tavamızın içine zeytinyağı ya da sıvı yağ tercih ettiklerinizden koyabilirsiniz. Şimdi önce soğanlar sevgiyle tavanın içine iniyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Sarımsakları birazdan koyacağım. Hemen şöyle tavamızın ısısını yükseltiyorum. Bir cacus, biraz daha yağ. Çünkü yağı az olursa yavan olur. Tavuk göğüs eti kullanıyorum. But kullanırsanız o biraz daha yağlı olur. Sevgili seyircilerim, o zaman yağını azaltabilirsiniz. But koyduğunuzda azaltın. Göğüs koyduğunuzda, göğüs eti koyduğunuzda da çoğaltabilirsiniz. Şimdi evet, patateslere bir göz atıyorum. Canlarım, ne durumdasınız? Sevgiyle pişiyorlar. Hemen şimdi hiç beklemeden buraya tavukları vereceğim. Göğüs 3 parça. Gayet güzel, lezzetli bir yemek olacak. Şimdi buraya sarımsağını veriyorum. 3 diş sarımsak. Sarımsak sevenler sayısını artırabilirler sarımsağın. Kıymetli seyircilerim. Şimdi soğan, sarımsak, tavuk. Defne yaprağı isteyenler defne yaprağı da koyabilirler içerisine. Kavuruyorum. Domatesi, biberi doğruyorum. En son sosu hazırlayacağım. Sevgili seyircilerim, şu anda suyunu çekmiş bulunuyor tavuklar, bakın. Sarımsak, soğanla birlikte. Hemen tuzunu vereyim burada şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Tuzundan sonra pul biber veriyorum. Toz kırmızı biber güzel yakışır. Hem de renk verir. Tatlı ya da acı. Hangisini tercih ederseniz her ikisi de olur. Şöyle bir sallayayım önce biberiyle, baharatlarıyla. Ha, karabiberini vermedim, özür dilerim. Ver aşçım. Karabiber de veriyorum. Tamam. Evet, şöyle güzelce bir karışsın. Patatesler hemen hemen neredeyse pişmek üzere. Kıymetli seyircilerim, burası hazır. Hemen şuraya hızlı bir rışık. Allah, az daha düşüyordum, özür dilerim. Evet, yeşil biberini veriyorum. Yeşil biber. Şöyle. Ondan sonra ince doğranmış domates. İncecik doğranmış ya da yazdan hazırladığınız domates soslardan da yararlanabilirsiniz. Baharatlarını koydum. Domatesi, biberi, tavuklar. Bu böylece 5 dakika kaynayacak ve hemen patatesin üzerine döküp fırında pişmeye devam edecekler. O sırada biz beşamel sosumuzu hazırlayacağız çünkü.
Sevgili seyircilerim, şu anda tavuğumuz patatesle buluşma vakti geldi. Çok güzel oldu. Görüyor musunuz? Bakın çok renkli ve müthiş bir güzel lezzetli oldu. Fırından şimdi patatesli getiriyorum. Aa, subhanallah. Güzel Allah'ım. Sana sonsuz şükürler olsun. Patateslerimiz de böyle net çok kızarmış değiller. Böyle renkleri baktığınızda yumuşamış, güzel. Gayet iyi. Ocağın ateşini kapatayım. Şuraya alıyorum şimdi. Ve buradaki şu andaki tavuklu harcımı getiriyorum. Fırın ısısını dengesi bozulmasın. Patatesleri görüyoruz ve şimdi tavuğu veriyorum üzerine. Allah'ım sana ne kadar şükretsek, hamd etsek azdır Rabbim. Güzelliğe bakın. Bunu çoluk çocuk, misafirler, herkes seveceği bir yemek. Tavuk bakın güzel baharatlı, altında patatesi, üzerinde şimdi birazdan ben bunu tekrar hemen fırına göndereceğim tavukları ve patatesi birlikte 190 derecede pişmeye devam ederlerken beşamel sosumu hazırlayacağım. Üzerine döküp peşinden de kaşar peyniri, tam bir ziyafet sofrası olacak inşallah sizler için. Bismillah. Sevgili seyircilerim, tavuğumuz 190 derecede yaklaşık olarak bir 10 dakika oldu. Biraz kızarması gerekiyor çünkü lezzete dönüşebilmesi için. Şimdi tavamızda sosumuzu hazırlayacağız. Burada zeytinyağı ve tereyağını koydum. Hemen un ilave ediyorum şimdi buraya. Tereyağı, zeytinyağı, bir kaşık un. Kıvamı çok sert olmayacak. Böyle yumuşak, akıcı bir kıvamda beşamel sos istiyorum. Yumurta da koymayacağım içerisine. Beşamel sos da yumurta da kullanılır. İsteyenler kullanabilirler. Ama yumurtanın sadece sarısını koymanız lazım. Bakın şimdi tereyağı ile şöyle hemen çeviriyorum. Tereyağı yüksek ateş olunca tava hemen kızarmaya başlar. Bakın görüyor musunuz? Güzel. Köpük köpük oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen hemen buraya veriyorum soğuk süt. Soğuk sütünü veriyorum. Ne kadar? 3 bardak soğuk sütü verdim. Tuzunu ilave edeceğim. Karabiber ve burada bir de muskatım var. Muskat çok yakışır bu beşamel sosa. Muskat nedir Oktay Usta derseniz işte burada bakın. İçinde sallanıyor. Muskat cevizi. Birazcık koyacağım, güzel bir koku veriyor. Sevgili seyircilerim, beşamel sosumuz kaynadı. Şimdi kıvamını dökerken göreceğiz birlikte. Hemen tavukları alıyorum fırından. Canlarım gelir misiniz? Sevgiyle geliyorlar. Aman ya Rabbi, şu güzelliğe bakın. Subhanallah.
Allah'ım şükürler olsun sana ya Rabbi. Burası kaç kişi doyurur tam bilemedim ama sevgili seyirciler 10 kişinin üstü. <laughs> Onu fark ettim. Bakın şimdi geliyor bak, sosun kıvamına bakın. Görüyor musunuz? Akıcı. Sevgiyle hazırlanmış böyle güzel bir beşamel sosu her tarafına gezdirelim ama. Böyle her yerine ulaşsın. Allah'ım şu güzelliğe bakın. Güzel. Böyle koyu bir sos değil. Çünkü patates var zemininde. Koyu olursa çekiverir, sert bir sos haline dönüşür. Hiç beklemeden hemen buranın üzerine rende kaşarını veriyorum. Sonra da fırına tekrar atıyorum. Kaşar peyniri kızardığı vakit ana yemeğimiz fırından geliyor. Buyurun sofraya diyeceğiz. Yemeğimiz hazır. Şimdi fırına gidiyoruz. Allah'ım ne güzel kokular geliyor. Subhanallah. Şu güzelliği görüyor muyuz sevgili seyircilerim? Sevgiyle kaynıyor, kızarıyor, lezzet lezzet üstüne oluyor ve bir büyük cam kap dolusu ana yemeğimiz hazır. Evet, şimdi buranın üzerine sevgili seyircilerim servis ederken maydanoz doğrayabilirsiniz veya taze soğan yapraklarından doğrayabilirsiniz. Çok yakışır, güzel olur. Görselliğinde bir güzelleştirmiş olur. Ben şimdi hemen üzerine birazcık maydanoz doğrayacağım buraya. Taze kekik olur, biberiye olur, maydanoz olur. Allah ne verdiyse. Biraz şöyle renklendirirsek gayet güzel bir görsellik ortaya çıkmış olur kıymetli seyirciler. Evet efendim, bir yemeğimizi daha tamamlamış bulunuyoruz. Mutfakta lezzete dair ne varsa, Allah ne verdiyse elimden geldiğince hepsini yapmaya çalışacağım kıymetli seyircilerim. Allah ömür verdiği sürece. Sizler kanalıma abone olup yorum atıyorsunuz, beğeni butonuna basıyorsunuz, dostlarınızla paylaşıyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Efendim Oktay Usta'nın web sitesinden de takip edebilirsiniz. oktayusta-com adresimizden de tariflerimize ulaşabilirsiniz kıymetli seyircilerim. Maydanozunu veriyorum. Güzel sunumlar çok önemlidir. Buradan dilim ya da kaşıkla çıkartıp sunumları yapıyoruz. Ben şimdi birazdan biraz kendine gelsin. Ondan sonra inşallah servis tabağını alacağım. Sizleri çok seviyorum. Sofralarınız bereketli olsun. Yeni tariflerimde görüşünceye kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Allah'a emanet olun.